15 yıl üst üste dünyanın en iyi televizyon markası olan Samsung'un benzersiz bir şekilde ürettiği 43LS05B modeli için bilmeniz gereken tüm ayrıntıları sizlere sıkmadan anlatmak istiyorum. Bu detaylara geçmeden önce içeriğimi beğenip kanala abone olarak bana destek olmanızı rica edeceğim. İçeriğinize uyum sağlamak için hareket eden TV modeli olan The Sero isimli bu model zamanın tasarımlarından çok farklı. Döner ekranı mobil bir görünüm sağlamak için tasarlanmış. Yani mobil cihazlarınızın TV ekranınız kadar büyük olmasını istiyorsanız bu TV modeli tam size göre. Çerçeveye sadece bir kez dokunarak Sero'da cep telefonunuzdan içerik görüntüleyebilir, müzik dinliyor veya bir video izliyorsanız anında görüntüyü zahmetsiz bir şekilde yansıtabilirsiniz. Ekran yansıtma özelliğine sahip olan cihazda sadece Android cihazların değil Apple cihazların da AirPlay 2 sayesinde görüntüsünü yansıtabilirsiniz. Ortamınıza mükemmel bir şekilde uyum sağlayacak çeşitli portre modlarına sahip olan cihazda poster, saat, fotoğraf, ses duvarı ve sinematograf modları arasında geçiş yaparak oda ortamınıza en uygun tasarım sergileyebilirsiniz. Ambiyans modu Plus özelliğine sahip olan cihazı kapatmak yerine bir sanat tablosuna dönüştürebilirsiniz. TV bu moddayken prize takılıyken kadar enerji harcar. Hareket tekerleği ile TV'nizi kolayca hareket ettirebilir, istediğiniz odaya taşıyabilme olanağına erişebilirsiniz. Üstün kaliteli 60 Watt ses çıkışı ile dikkat çeken cihazda görüntü kalitesinin yanı sıra ses kalitesinden de memnun kalacaksınız. Aktif ses yükseltici özelliğine de sahip olan cihazda çevrenizde duymanıza engel olabilecek sesler ortaya çıktığında bunu tespit etmek için işitsel mekansal zeka kullanılır. Bu sayede ekrandaki sesler otomatik olarak netleştirilir. Şimdi gelelim işin en önemli detayına. Bu model bir QLED panele sahip. Bu sayede bir rengin birden fazla tonunu görebilme imkanına erişirsiniz. Hem karanlık hem de parlak sahnelerde gerçekçi renkler sunan bu TV'de odanız çok fazla gün ışığı alıyorsa yansıma ve parlama sorunlarıyla karşılaşmazsınız. QLED panel sayesinde yanlardan izlediğiniz zaman bir sararma veya açı kaybı yaşama gibi bir durum söz konusu olmaz. Yapay zekaya sahip olan cihazda 4K yükseltme özelliği de bulunmakta. Yani karşıdaki yayın Full HD bile olsa cihaz yayını %90 oranda 4K'ya çevirmeye çalışır. Uyum sağlayan görüntü özelliğine sahip olan The Sero TV'de özel sensörler bulunduğundan dolayı ortam karanlık olduğunda veya aydınlık olduğunda gözünüze rahatsızlık vermemek için otomatik olarak parlaklık ayarları değiştirilir. Siz ekstradan bir ayar yapmanıza gerek yok. Cihazda sesli komut var ancak sadece YouTube'da Türkçe sesli komut bulunmakta. Diğer kısımlarda dünya dillerinde kullanabilmeniz mümkün. Cihazın smart özelliğinin de oldukça akışkan olduğunu ve 6-7 yıl Samsung tarafından güncelleme garantisine sahip olduğunu belirtelim. YouTube, Netflix ve Apple TV gibi uygulamalar tahmin ettiğinizden daha akıcı bir şekilde açılır.
Bu TV'de evde ofis işlerinizi de yapabilirsiniz. Uzaktan erişim ile bilgisayarınızın ekranını TV'ye kablosuz olarak yansıtabilirsiniz. 3 HDMI, 2 USB çıkışına sahip olan cihazın toplam ağırlığı 40,5 kilo. HDR10 Plus'ın kullanıldığı 43LS05B modelinde film ve yönetmen modu bulunduğu için gerçek sinema deneyimini bu TV'de yaşayabilirsiniz. Cihazda ayrıca Auto Motion Plus teknolojisi bulunmakta. Bu modda oyun performansını ciddi bir şekilde artırabilirsiniz. Bu TV'de HDMI 2.1 kullanıldığı için de PS5 gibi oyunları kasmadan ve görüntü kalitesini bozmadan oynayabilirsiniz. Wi-Fi 5 ve Bluetooth 4.2 versiyona sahip olan cihazda birçok işlevi oldukça akıcı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. 60 Hz ekran tazeleme oranına sahip olan 43LS05B modeli için tüm detayları aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Varsa aklınıza takılanları yorumlardan bana sorabilirsiniz. The Sero modeli için de görüşlerinizi yazmayı unutmayın. İçeriği beğenip kanala abone olarak desteklerinizi iletebilirsiniz.